Merhaba arkadaşlar. İyi Pizza, Güzel Pizza 114. gününde. Evet, 114 gündür beraberiz arkadaşlar bu oyunda. Çok güzel yerlere geldik. Haberleri atladık. Hemen oyunumuzu başlatıyoruz. Dükkanımıza giriş yaptık arkadaşlar. Görevlere bakalım. Bir tane başarı varmış. Neymiş? 15 malzeme aç demiş. 3 tane elmas geldi. Evet, güzel bir yorum var. Bu pizza olmasa olmazdım hiza demiş. Teşekkürler. Şok edici biber aroması, güçlü sos. Evet, onu daha önceden okumuştuk. Patlıcanımızı sulayalım. Mısır ve buğdayın mükemmel buluşması 3 tane demiş. Tam buğday ekmeği, kepek işte. 3 adet peynirli pizza, kepekli üstüne mısır. Hadi hazırlayalım arkadaşlar. Kepek hamurunu çok fazla kullanmıyorduk uzun zamandır. Mısır yeni malzememiz ve tavuk yeni malzememiz. Gördüğünüz gibi paramız azaldı malzemelerimizi aldığımız için. O yüzden şimdi Zozom'un siparişlerine girip hemen yeni siparişlere bakmamız gerekiyor. Evet, mısır ekleyelim. İlk pizzamızı ekledik. Yer değiştirelim çünkü tezgahımızda 3 adet pizzamız var arkadaşlar. Hemen mısır ekliyoruz. Diğer pizzamıza da mısırları ekleyelim ve fırına atalım. Evet, hızlandırmamızı açtık çünkü 3 pizzamızı hemen yapmamız gerekiyor. Çünkü daha Zozom'un siparişlerine gireceğiz. Bakalım bugün Zozom'dan ne siparişler gelmiş, onları da çok merak ediyorum. Biraz hızlı hareket edip aynı gün içinde 3 siparişi de yapmak istiyorum Zozom'dan gelen. İlk 3.30'daki siparişimiz bir vejetaryen, bir pastırmalı pizza. Hemen yapalım arkadaşlar. Önce pastırmalı yapabiliriz. Gerçi vegana da alıştık artık. O da kolay. Sadece çok malzeme koyduğumuz için zaman alıyor. Evet, dediğim gibi önce pastırmalı pizzamızı hazırlayalım. Fırına atalım. Saatimiz 2.15. O biraz ucu ucuna yetişecek çünkü. Vegan pizzada biliyorsunuz ki et ürünleri olmuyor. Peynir oluyor. Ama et ürünlerinin hiçbiri olmuyordu. Sebze ve meyve yani sadece. Dükkanımızda olan tüm malzemeleri ekliyoruz. Şimdi meyve, ananas. Sırayla mısır ve patlıcan.
Hadi fırına. Bunlar Zazom'un siparişleri. Farkındaysanız müşterinin iki siparişini koyduk ve bir tanesini beklettik. Çünkü siparişlerimizi yetiştirmemiz gerekiyordu. Ve siparişlerimiz hazır arkadaşlar. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu evet bulurdum diyor. Hoş geldin. Hemen siparişleri teslim edelim hızlı bir şekilde. Ne kadar hızlı olduğunu bildiğimiz için diyor, kötü değil sanırım. 5-15 siparişimizi aldık ve hemen gelecek müşterimizi bekliyoruz. Çünkü o müşterimizle beraber sipariş hazırlayacağız. Kepekli hamurda mısırlı bir pizza lütfen. Duydum ki pesto ile güzel gidiyormuş dedi. Kepek hamuru ve pesto sos. Üzerine peynir ekliyoruz arkadaşlar. Ve mısır ekliyoruz. Yani malzemeyi yeni aldığımız zaman genelde müşteriler o malzeme için geliyorlar. Şu an 4. 5. mısırlı pizzamız sanırım bugün için. Şimdi diğer pizzamızı hazırlayalım arkadaşlar. Bu da 5-15 siparişiydi. Saatimiz 5 ama zaten sipariş hazır olduğu için o da yetişecektir. Hemen onu Zazom'un siparişlerine koyalım. Evet, bu kadar. Hanım silahımı getir, bu adam aklımı okuyor. Afiyet olsun, güle güle. Uzun zamandır bu yorumu duymamıştık. Hoş geldin. Sosisli pizzamız hazır. Hamsiliği de hemen alalım. 7-15 son sipariş. Götürürken bir dilim yememek için kendimi tutmam gerek. Sence müşteri bir şey der mi? Sakın öyle bir şey yapma. Kötü yorum yazarlar bana. Hoş geldin. Çeşitliliğin nasıl? Bir et sever, bir vejetaryen, bir de deniz ürünü. Tamamdır. Bence yapabiliriz. Stok durumunu nasıl öğrenmeye çalışıyorum demiş. Biz de hemen 3 tane hamur açtık. Ne demiş? Bir et sever demiş. Hemen onu yapabiliriz ya da vejetaryen. Aslında deniz ürünü de yapabiliriz. Şu an hepsi kolay gibi. Et severden emin değilim. Çünkü malzemeler değişti biliyorsunuz. Şimdi sucuk ekledik. Sosis ekledik. İlk pizzamıza bakalım hangisiyle başlamışız. Sanırım et severi yapıyoruz. Şu an öyle gözüküyor. Pastırma ve jambon ekledikten sonra sanıyorum ki bunu fırına atmamız gerekecek. Ama yine de kontrol edelim. Açmışken diğerine de bakabiliriz aslında. Evet, et severde bu 4 malzeme var. Tamam. Domates sosu sürdük ama peynir eklememişiz. Hemen peynirimizi ekleyelim hepsine.
Onu unutsaydık o şekilde pişirmiş olacaktık ve sonrasında peynir ekleyemeyecektik arkadaşlar. O bir eksiklik olacaktı. Şimdi deniz ürünlerini yapalım. Balık da ekleyelim. Başka deniz ürünümüz yok zaten. Karides ve balık ekledik. Onu da fırına attık. Üçüncü de vejetaryen pizzayı yapalım. Mantar, zeytin, soğan, dolma biber. Oradan ananas ekleyebilirdim aslında. Evet, fesleğen. Hemen yanında ananas ve mısır ekleyelim. Bir de patlıcan ekledikten sonra hemen fırına atıp Zazo'nun siparişini de yapabiliriz arkadaşlar. Son bir siparişimiz kalmıştı. Sanıyorum ki hamsiliydi. Hemen onu da hazırlayabiliriz. Evet, bunu da paketleyelim. Üçüncü siparişimiz bekleyebilir. Hamsili ve klasik etli iki taneymiş arkadaşlar. Son 3 pizzaymış aslında bu da. Saatimiz 9, zaten son saatler olduğu için aslında acele etmeme gerek yok. Çünkü her türlü bu pizzaları almaya geliyor. Kurye, motokurye. İlk hamsili pizzamızı hazırladık. Şimdi iki tane et sever yapalım. Az önce yapmıştık zaten, biliyoruz nasıl olduğunu. Klasik etli, evet. Klasik etli dediği de sucuk, sosis, pastırma ve jambon. Yani et sever gibi. Yani ben öyle hatırlıyorum. Bakalım ilerleyen vakitte onu da göreceğiz. Sucuk ve pastırmamızı ekledik. Evet, pastırma da ekliyoruz. Jambon da ekledik. Başka bir şey var mı bakalım. Evet, yok, bu kadar. Hemen fırına attık. Bu müşterimizin siparişi. Üçüncüyü de fırına atalım hemen. Keşke burada fırını hızlandırsaydım. Yer kalmadı. 3 tane pizza, 3 tane de müşteriye yaptık. 6 tane pizza yapmış olduk. Bugünü, yani 114. günü böylelikle bu son müşterimiz ve son 3 siparişimizle bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şimdiye kadar yediğim en iyi pizzamı bilemiyorum ama gerçekten enfes. Teşekkür ederim. Evet, şimdi motokuryemiz de geldi. Son siparişi de alacak.
Evet, siparişlerimizi tamamladık ve paramız yükseldi yine arkadaşlar. Ve 13. sıraya da yükselmişiz oyunda. Ve şimdi karımıza bakalım. Bir sonraki bölüme de geçelim birlikte oynamışken. 71.14 dolar, teşekkür ederim. Ve şimdi 115. gün. Hadi devam edelim. Fırınımızın tamiratı gerekiyormuş arkadaşlar. Fırın tamiratını yaptıralım ve dükkanımızı açalım. Evet, dükkanımızı açtık. Görevlerimize baktık arkadaşlar. Şimdi bir yorum var. Aromasında baharat ağır basıyor. Hafif is kokusu uyumlu. Bir o kadar da yoğun demiş. Teşekkürler. Bu bir önceki yorumdu zaten. 3.30 siparişimizi hemen alalım. Kokuşmuş yorgo. İlk onu gördüm. Pizzamda tavuk istiyorum ama tavuğun yediği şeyden de istiyorum. Yani mısır. Tamamdır. Ve ekstra çıtır olsun demiş. Yani çok pişmiş. Hemen müşterimizin siparişini hızlı bir şekilde hazırlayıp tavuk ve mısır ekleyeceğiz. Sonra Zazom'un siparişlerine gireriz. Tekrar kontrol ettikten sonra yaparız arkadaşlar. Evet. Kokuşmuş yorgoyu hatırlıyorum. Balık ve soğandı. İkisine de sosumuzu sürdük. Ve peynir ekledik. Evet, şimdi kontrol edelim, bir yanlışlık olmasın. Hangisine bakacağız? Burada hangisi var? Kokuşmuş yorgo. Evet, dediğim gibi. Hemen bunu yapalım. Hamsi ve soğan demiştim. Bunu fırına atalım. Hemen diğer siparişimizi de yapalım arkadaşlar. Ona da bakalım. Onu zaten hiç görmemiştim ne yazdığını. Şimdi burada açınca göreceğiz. Evet, sufleme pizza demiş. Aslında bunu hatırlıyorum ama yanlış yapmamak için sürekli kontrol etmem gerekiyor. Evet, şimdi sosislerimizi de ekleyelim. Mantar, zeytin, dolma biber ve soğan ekleyeceğiz arkadaşlar. Dolma biberimizi de ekleyelim. Bunu da hemen fırına atalım. Sipariş saatimize daha var. Evet, önce Zazom'un siparişlerini koyacağız. Yani müşterimizin siparişini koysaydık şu an Zazom'un siparişlerini boşuna yapmış olurduk ve yetişmemiş olurdu. Evet, siparişlerimiz tamam. Pizza pizzadır fakat biraz daha hızlı yapabilirdin. Teşekkür ederim, kusura bakma. Siparişte yetiştiriyorduk. <laughs> Bugün Mısır'a tatile gidiyorum da biraz. Mısır'da olan bir pizza alabilir miyim? Daha ayrı, Mısır'da olan. Peynirli, mısırlı ve sos. <laughs> Hadi yapalım.
Peyniri sürdük, sosumuzu sürdük. Şimdi mısırlarımızı ekleyelim. Saatimiz 3. Zazom'un siparişlerine bakalım. Diğerini alamıyoruz ama onu yapıp da Zazom'un sipariş kutusuna atabiliyoruz. Onu oynadıkça keşfettik. Ama gerek yok. Siparişlerimizi önce teslim edelim. Ondan sonra yapalım. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok dedi müşterimiz ve motokuryemiz geldi. Birkaç dakika geç mi kaldım demiş. Ve paketler tamamdır. Tamam, şimdi vejeteryan, 2 adet vejeteryan pizzamız var. Hemen acele ediyorum. Bir müşterimizin gelmesi gerekiyor pizzalarımızı yapabilmemiz için. Hoş geldin. Kurtulmam gereken bir ton fare var demiş.
Ve bir peynirli pizza siparişi vermiş. Hemen yapalım.
Hemen hamurumuzu açtık. Artık çok hızlı hareket ediyoruz. Çünkü yapmamız gereken siparişlerimiz var. 3 hamura da hemen sosumuzu sürüyoruz. Peynirlerimizi ekleyelim. Yarısına sos sürülmemiş. Evet, onu buradan düzeltebiliriz. Eksik olmasın hiçbir şeyimiz. Ve şimdi ilk önce müşterimizin siparişini hazırlayalım. Ya da vejetaryanı mı hazırlasak? Sanırım vejetaryanı hazırlıyoruz şu an. Zeytin ekliyoruz. Soğan. Soğanlarımızı da ekledikten sonra dolma biber ekleyelim. Ve dolma biberleri ekledikten sonra en yakın ananas ve fesleğen var. Bu sıralamadan gidersek işimiz daha kolay olur. Sonra da en son patlıcan kalacak çünkü. Ananasımızı da ekliyoruz. Fesleğeni de ekleyelim. Saatimiz 5:45. Artık siparişi almaya gelecek. Hemen bitirmemiz gerekiyor. Mısır ekleyelim. Mısır eklemedik sanırım. Patlıcan ekliyoruz. Müşterimiz kızacak artık. Çabuk. Fırını hiç hızlandırmamam da <laughs> şaka gibi aslında. Çünkü son müşterimizin de siparişi kaldı. Onu da hazırlamamız gerekiyor. Ne koyacaktık? Sadece peynirli miydi? Bir de müşterimiz çok pişmiş istemişti aslında.
Evet, Zazom'un siparişinde sonuncuyu ekledik. Peynirli pizzamız da pişti arkadaşlar. Hemen dilimleyelim ve müşterimize teslim edelim.
Bu pizza senin kadar güzel. Teşekkür ederim. Sen de öylesin. Ve siparişleri almak için Zozom'dan geldiler. İki siparişimizi teslim ettik. Ve bir başarı kazandık arkadaşlar. 50 pizzaya patlıcan koy, onu da yaptık. Ve bugün hepsini tamamlamış olduk. Aa yok, son siparişimizi yapamamışız ya. <laughs> Son bir siparişimiz kalmıştı, onu tamamlayamamışız. Bu yılki PizzaCon'da cosplay yapmak istemiştim. Şimdi herkesi kostümleriyle görüyorum. <laughs> Ruhumu avundurmak için bir düz ekmek pizza istiyorum demiş. Hadi yapalım. Bazen çok hızlı ve gereksiz anlatıyorlar bazı şeyleri. Anlayamadığım zaman da çok okumak istemiyorum aslında. Şimdi buradan bakalım. Tarifler gelmiş. Karidesli, mısırlı, hamsili, patlıcanlı, jambonlu. Bunlar yenilendi sanırım yeni malzemelerimizle beraber. O yüzden kırmızı bir ünlem vardı. Hemen onlara da baktık ve artık son müşterimiz. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu bulur, giderdim yerdim diyor arkadaş. Hoş geldin. Son müşteri demiştim ama değilmiş. Mısırlı olan her şeyi çok seviyormuş bu arkadaş. Peynir pizzaya mısır koy ve hayatıma yeni bir şey kat. Tamamdır. Kulaklığını takmış, şapkasını takmış ve bir pizza almaya gelmiş arkadaşımız. Hemen peynirimizi de sürdük. Mısırlarımızı ekleyelim. Mısırlar hiç belli olmuyor. O yüzden bazen mısır ekledim mi eklemedim mi göremiyorum. Peynirin üstünde kayboluyor. Şimdi hemen dilimleyelim arkadaşlar. Artık saatimiz çünkü 9 oldu. Müşterilerimizi bugün tamamladık ama son siparişimizi yetiştiremedik. Evet, 13. sıradayız ve 114, 115. bölümünde sonuna gelmiş olduk. Bugünkü karımız 61.59. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun lütfen. Sizleri çok seviyorum.